Ne ücret alıyorsunuz?
He? Asgari ücret alıyor.
Asgari ücret alıyor. Çoluk çocuk var mı?
Var ellerinden kira.
Ev kira mı? Abi ev kira.
Evet.
Çoluk çocuk, kaç çocuk var?
İki.
İki çocuk var.
Evet.
Allah bağışlasın.
Cümlemizin.
Abi ev kira, çoluk çocuk var.
Doğru.
Bu on bir bin dört yüz lira asgari ücretle nasıl geçiniyorsun? Bunun formülünü anlat. Pazartesi gecesi akaryakıta tarihi bir zam geliyor söylentileri var. Ne diyorsunuz?
Abi inşallah daha fazla olur.
Abi zaten alacak ki.
Hı?
İnşallah daha fazla olur.
İnşallah daha fazla.
Abi
Neden?
İnşallah iki katı olur.
millet millet hak ediyor ya.
Neden?
Olsun abi.
He?
Hak ediyor millet.
Hak ediyor.
Tabii tabii hak ediyor. Yani yirmi şu ana kadar otuz üç otuz dört lira herhalde.
Evet.
Evet, inşallah yetmiş lira olur.
Ben ben öğlenleyin yemeğe gittim.
Ülke gelişiyor diyorlar. Hı.
E, bir, bir buçuk İHA yedim. Yanına da tatlı olarak siha yedim. Bak göbek şişti yani.
Ben teşekkür ederim. Abi merhaba. Nasılsın abim, iyi misin?
Teşekkürler, sağ olun.
Hal, keyif.
Allah razı olsun.
İyisin.
Allah şükür.
Sıkıntı yok.
Olmaz olur mu? Her tarafta tabii var.
Var mı sıkıntı? Ne gibi sıkıntı var abi?
Her taraf sıkıntı.
He? Nedir abi sıkıntı?
Sıkıntı olmaz mı?
He?
Yaşam sıkıntısı, ekonomi sıkıntısı yok mu?
Var mı? E, yok diyen, yok diyen vatandaşlar var.
Sence yok mu? Hangisi yok diyor?
He? Var diyen çok abi.
Hangisi yok diyor? Tamam, hangisi yok diyor?
Yüzde elli iki çok dedi, e, yok dedi mesela.
Evet, tamam. Yüzde elli iki.
Yüzde elli iki yok dedi mesela.
Onlar, onlar.
Biz Almanya'da açlıktan ölüyoruz ben, sen ne diyorsun?
He? Ne diyorsun abi?
Ya yürü git.
Ekmek alamıyoruz orada.
He?
Biz Almanya'da ekmek alamıyoruz.
Ekmek alamıyorsun.
He.
Suriyeli vatandaş.
Suriyeli.
Sen Almanya'da ekmek alamıyorsun. Bak bu da bir yalan. Yalan konuşmayalım.
Size diyorum bak ya.
Abi
Tamam, yalan konuşmayalım ama.
Suriyeli yirmi beş bin T L geliri var. Ben sana yemin ediyorum bak. Bak göster kimliğini de.
Ben dört aydır çocuklarıma et yediremiyorum orada.
Göster kimliğini de. Bedava ulaşım.
ama keyfi yerinde.
Elektrik bedava. Baba var ya. Bak bin dolar parası var şu anda. Ciddi söylüyorum.
Ya elli bin dolar da olabilir.
Şimdi şey, şey alacak.
Abi çalışmıştır, kazanmıştır abi.
Şuradan şimdi iki yüz köpek alacak bak. Bin dolar verip.
Kimsenin parası kimseyi ilgilendirmiyor.
Abi hayır hayır onu demek istemiyorum. Bak bak.
Kimsenin malı da kimseyi ilgilendirmiyor.
Sen burada doğdun büyüdün. Hayır hayır bir benim de.
Yok, ben burada doğup büyümedim.
Sen bu ülkenin vatandaşısın. Bak geldi Suriye'den diyor ki Türklerin diyor amına koyayım diyor.
Evet. Olabilir. Ama o da Türktür. Ona iyi bak.
Bak Türklerin amına koyayım diyor bak. Biz de bu ülkeyi diyor zapt edeceğiz diyor.
Demez öyle ya.
Diyor diyor diyor.
Niye desin?
Bence biz halimize şükredelim valla.
Demez abi.
He?
Biz halimize şükredelim diyorum bence.
Öyle dese var ya kafasını gözünü kırarlar onun burada.
Erdoğan kim? Bak Erdoğan kim? Erdoğan senin neyin oluyor?
<laughs> Hiçbir şeyim olmuyor.
Babam diyor bak babam. Erdoğan babam diyor.
Diyor. Ama burada niye demiyor?
Ölürüz diyor Erdoğan için diyor.
Sen, ada, sen adamı kışkırtıyorsun.
Burada niye demiyor?
Adam
He?
Bak ciddi söylüyorum Suriyeli ya bak kimliğini gösterdi.
da ben bak ya Suriyeli olabilir.
Kimliğini gösterdi kimliğini.
Yeter ki insan olsun ama.
Abi insana değiller işte bak yirmi beş bin.
O dedi sen İsrail'e söyle, İsrail.
Hayvan mıdırlar?
O buradaki Arap ülkelerine seslen.
yirmi beş bin maaşı var diyorum ya. Hiçbir şey yapmıyor ya.
Olabilir.
Siz diyor çalışın diyor.
Allah daha fazla versin.
Nereden alıyor bu yirmi beş bin lirayı?
Abi devlet veriyor, devlet veriyor bedava.
Devlet. Yok canım
Evet.
Bedava veriyor.
Orada yardım ediyorlar.
öyle bir şey.
Bak belediye var ya.
Nerede?
Almanya'da.
He, Almanya'da. Sen orada mı yaşıyorsun?
Yok ya, yalan söylüyorlar ya.
Almanya değil ya burada burada ya.
Almanya'da mı yaşıyorsun sen?
Burada ya burada.
Sen de abi, sen de ama böyle inanıyorsun.
Burada burada. Burada.
Sazan gibisin.
Neyse.
Sen inanmıyor musun bana?
Abi sen
Ben mi? Yok valla bir
Bak belediye
Alman kimliğimi göstereyim.
Allah'a inanırım. Çıkar abi kimliğini.
Söz mü?
Çıkar kimliğini.
Suriyeli ya, Suriyeli gösterme, Suriyeli ya, Suriyeli ya.
Göstereceğim.
Çıkar abi.
sen burada mı yaşıyorsun, Almanya'da mı yaşıyorsun?
Çıkar abi.
Suriyeli Türk vatandaşlığı aldı.
Burada burada abi sen.
yirmi beş bin T L net, net şeyi var, yaşama garantisi
Türk vatandaşlığı aldı.
Tamam ben de he.
var. Garantörlük yani. Bunlar garanti yaşıyorlar.
Sen nereden biliyorsun?
Abi benim üstü benim benim üstüne oturuyor, üstüne, benim üstüne oturuyor, üstüne oturuyor.
Dostun mu? Göbeğini mi kestin? Yok sen onun göbeğini mi kestin? Sen onun göbeğini mi kestin? Ya bırak Allah.
Benim üstümde oturuyor.
Sen onun avukatı mısın?
İnanmıyor ya. Benim üstümde oturuyor ya valla.
Bu Suriyeli mi?
He senin.
Öyle diyor bu arkadaş.
Ha ben Suriyeliyim.
Ha.
yirmi beş bin lira alıyor hacı.
Ya nerede yirmi beş ya on üç senedir buradayım, üç çocuğum orada bir lira para almayayım ben kimseden.
Benim komşum. Ama o Suriyeli değil bak. Senin gibi konuşmuyor.
Nerede Suriyeli değilim?
Sen Arapça biliyorsun, bilmiyorum. Konuş Arapça.
Suriyeli belli ya.
احكي معي خليه يحكي احكي معي.
Konuş Arapça. Arapça konuş, sen de konuş.
Oğlum ben Arapça bilmiyorum ki nasıl konuşayım?
Ya niye kandırdın bizi Suriyeli diye?
Sen makara yapıyorsun.
İnsan olacağım. Her şey paradan mı? İş paradan mı? İş paradan değil ki ne?
yirmi beş bin lira alıyor. yirmi beş net geliri var.
Siz yardım almıyor musunuz?
Vallahi kimse yirmi beş bin alamaz.
Siz yardım almıyor musunuz siz?
Alanlar var, alanlar var, çok var.
Kimliğini çıkarsana.
Allah'ıma diyeyim öyle bir lira almıyor.
Almıyorsunuz.
Yemin ederim. Bak nasıl?
Ala, alanlar olduğunu söylüyorlar.
O alanlar nasıl yazılıyor diyor alıyor ama biz yazılmamış.
Yazılmamışsınız.
Bu ya öyle o da Türkmenik biz. Bak Araplar var bir yanımda Arap bak.
Yazılmadığınız için. Siz Türkmen misiniz?
Araplar odayı dine.
Ya he.
Abi demi bilmiyor vatandaş aldı biz de almadık. Biz Türkmenik. Bizim aslımız aslımız Antepli.
Türklere mi vermiyorlar? Türkmenlere mi vermiyorlar?
Bizlere vermiyor, he, vermedi he. Vallahi.
Vermiyorlar.
Bak yeni buldum ha kadın kirişi vereceğim. Yemin ederim sabahtan beri buradayım.
Peki.
iki yüz lira mı ne çalıştım ha?
Sen nerelisin abi?
Hammallık yapıyorum.
He, peki.
Sen nereliysen ben de oralıyım.
Ayağımda polotin var benim ha burada gel bak.
Dedim sen nereliysen ben de oralıyım.
Bak bak.
Aynı aynı memleket ondan.
Görüyor musun ha?
Yara var, evet.
Polotin polotin.
Bu, bu şey yapıyoruz, alfa diyor.
Demir var.
Hmm, he demir, he.
Üç ay oldu yeni. Benim yanımda başkası olsa yürüyemez.
Konuşma bir de onun böyle
Geçmiş olsun.
Vallahi yürüyemez.
Geçmiş olsun.
kikelemesi sazan gibi oluyor.
Onu bunu ne yapacaksın?
Geçmiş olsun. Çalışıyorsun.
Suriyeli, Arap, Murap hep de bir insan. Parayı ne yapacaksın?
Yük mü, yük, yük mü, yük mü taşıyorsun?
Sen sana bakacaksın. Eyvallah.
Az önce bizi tokatladılar.
Peki.
O da yavaş yavaş yürüyor.
Hadi Allah yardımcın olsun.
Üç kağıtçılık yaptılar, cebimden iki yüz gram aldılar.
İş paradan mı? İş insanlık, insanlık.
Eyvallah, eyvallah.
Sende yok mu?
Evet abi sen şu sıkıntılarını bana bir anlat. Dur şimdi müdahale etme abimiz.
He.
Neymiş sıkıntısı? Herkes burada, kafeler dolu, restoranlar dolu.
Hele bir herkes hangisi neresi dolalı bak.
Abi e, yol, yollar lüks
Abi hepsi gurbetçi ya.
Yok bak ya yok yok.
araçlarla dolu abi. Ne sıkıntısından bahsediyorsun sen abi?
Bana doğru düzgün bir tane Türk göster.
He?
Bir tane
Hepsi yabancı yabancı.
Türk abi niye bak bir sürü Türk var burada.
Türk göster. Tamam bana bir doğru düzgün bir tane göster.
He?
Mikrofonu uzat.
Yemiyorlar mı onlar?
Yerler mi o?
He?
Yerler mi?
Yiyemezler mi?
Yerler mi sen?
He?
Sence yerler mi?
Bilmiyorum abi.
Ben biliyorsun ha.
Sen mesela bir şurada oturup bir restoranda bir İskender bir döner yiyemiyor musun?
Yiyebilir misin?
Yiyemiyor musun? Niye yiyemiyorsun abi?
Yiyebilir misin? Şu anda kaç para İskender
He?
iki yüz elli lira.
biliyor musun?
Kaç para abi?
iki yüz elli valla.
Bir İskender iki, iki yüz elli lira.
Ha valla iki yüz elli lira.
He.
Yiyemezsin ki. E, düşün yani beş altı saat çalışan bir İskender yemek için.
Git doğuda, doğuda bir tane al. üç milyara, burada üç yemek ye üç milyara.
Üç kişi.
Sence?
Siz çalışıyor musunuz abi?
Ben çalışıyorum.
Emekli misiniz?
Yok.
Değilsin, çalışıyorsun. Ne ücret alıyorsunuz?
Aynen. He? Asgari ücret alıyor.
Asgari ücret alıyor. Çoluk çocuk var mı?
Var ellerimden öp.
Ev kira mı?
Kira.
Abi ev kira.
Evet.
Çoluk çocuk, kaç çocuk var?
Ki.
İki çocuk var.
Evet.
Allah bağışlasın.
Cümlemizi.
Abi ev kira, çoluk çocuk var.
Doğru.
Bu on bir bin dört yüz lira asgari ücretle nasıl geçiniyorsun? Bunun formülünü anlat. Bu var.
Geçinebilirsen gel. Geçinebilirsen.
Abi hayatını nasıl idame ettiriyorsun işte?
Ya nasıl idare ediyorsun diyor.
Anlat bakayım yani.
Ya bir şekilde idare ediyoruz işte yani.
Nasıl ediyorsun işte ya?
Bir şekilde o ay borç ha Aynen öyle.
Ya borçlar sağlar
He?
Bu ayı yani destek tamamladık Allah'a şükür.
Kiranız ne kadar abi?
Kiram benim iki milyar.
iki milyar.
Evet.
Abi sen nerede oturuyorsun iki milyara?
Ben Siirt'te oturuyorum.
He?
Siirt'te oturuyorum.
Siirt'te oturuyorsun. He.
Eski kiracı o da.
Buraya gezmeye mi geldin?
Yok, buraya çalışmaya geldim.
Çalışmaya geldin. E burada nerede kalıyorsun abi?
Burada he, yok, burada kira ödemiyorum.
Kira ödemiyor musun burada? Kira ödemiyorsun.
Belki arkadaşlar.
Kazandığın parayı çocuklara mı gönderiyorsun?
O, o şekilde yani.
O şekilde.
Abi yok, geçim zor vallahi zor. Şu zamanda zor.
Zor tabii ki yani.
Kimse evlenemez vallahi.
Yani evlenecek.
Hiçbir tane genç evlenemez.
Ulan, ulan ben birini evlendirdim, benim anam ağladı, ikincisini evlendirir miyim?
Ya.
beş yüz yetmiş milyar para verdim.
beş yüz yetmiş. Abi asgari ücretten o beş yüz yetmişi nasıl verdin abi?
Düşün yani. beş yüz yetmiş. Nasıl verdim?
He?
Oradan buradan dosttan borç ederek şu anda onu ödemeye çalışıyorum.
E tamam da abi nasıl ödeyeceksin asgari ücretten? Geçineceksin mi, borç mu ödeyeceksin?
He? Onlar geçirdiği kadar geçirdiler, bize bakalım nasıl nereye kadar.
Nasıl olacak bu iş? Peki abi, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gençler gel bakayım. Gel. Niye? Bu gençler konuşmazsa bizim halimiz ne olacak? Gençler konuş. Konuşmayan gençlik ne işe yarar? He?
Abi herkes halinden memnun ama.
Memnun mu abi?
Tabii abi.
Sen memnun musun mesela?
Ya ben, ben para değilim. Kazanıyorum abi, benim için sıkıntı yok.
Benim için bir sıkıntı yok.
Aynen.
Diğerleri ne yapsın peki?
Abi diğerlere oy vermesin eşek.
Bana ne diyorsun yani?
Eşek abi vermesinler.
He? Niye?
Eşekse ben ne yapayım abi? Ben ayda altmış bin lira kazanıyorum, yetmiş bin lira kazanıyorum. Ticaret yapıyorum ama.
Sıkıntı, sıkıntı yok diyorsun.
Yok bak ticaret yaptım ama ben beğenmiyorum adam ama herkes oy veriyor.
Mantıklı konuşuyor abi.
Yani oy verdiği için devam yani.
Ama baş, ama mesela diyorlar ki başka adam mı var diyorlar.
İnşallah. Abi niye? Bundan önce Atatürk vardı ya.
Hı?
Atatürk yönetiyordu abi burayı.
Arkadaş var.
He?
Başkası kim gelse ondan iyi yönetir abi.
Yani. Yani.
Baksana bura.
Yönetmez mi?
Ben yönetirim şahsen.
Abi ister de yüz milyon olsun. Bizim için sıkıntı yok. Biz kazanıyoruz ama bu adamlar da memnun abi. Seçim oldu gördük yani.
Evet.
Doğru değil mi?
Atılacağım birazdan.
Abi rüşvet dedim. Seveni çok adam.
Ne, nereye gider bu enflasyon, nereye gider?
Abi nereye gidecek? Zaten iki bin yirmi dörtte kırk yedi elli lira olacak dolar. Ondan sonra yetmiş yüz öyle gider, devam eder.
Gider.
Tabii.
Abi iki bin yirmi beş hedefi yüz yirmi.
Aynen yüz yirmi lira.
yüz yirmi lira. Dolar hedefi. Evet.
Abi adam yine kazanıyor yani.
Öngörülen rakam.
Pazartesi gecesi akaryakıta tarihi bir zam geliyor söylentileri var. Ne diyorsunuz?
Abi inşallah daha fazla olur.
Abi zaten olacak ki.
Hı?
İnşallah daha fazla olur.
İnşallah daha fazla.
Abi millet
Neden?
İnşallah iki katı olur.
millet hak ediyor ya.
Neden?
Olsun abi.
He?
Hak ediyor millet.
Hak ediyor.
Tabii tabii hak ediyor.
Ha.
Yani yirmi şu ana kadar otuz üç otuz dört lira herhalde.
Evet.
Yani inşallah yetmiş lira olur.
yetmiş lira olsun diyorsun yani.
Zaten yerel seçime kadar böyle gidecek abi. Ondan sonra tekrar devam. Basmaya devam parayı. Tabii. Şu anda mesela abi bak. Zaten adamın amacı ne biliyor musun? Milleti kandırıyor zaten. Bu altı aya kadar seçimden sonra yine gümleyecek. Seçime kadar doları baskılıyor. Ondan sonra yine dolar yükselecek yani. Millet buna inanmıyor ki abi.
Yükselir diyor.
Millet ne diyor? Doları düşürecek. Ya neyi düşürüyorsun abi sen? Bir sürü borcun var, sen neyi düşüreceksin?
Yani bu bu ekonomik ekip, hani yeni bir Maliye Bakanı geldi, Merkez Başkanı, Bankası Başkanı geldi.
Tamam.
Bunlar düzeltemezler mi?
Abi nereye düzeltecek ki?
He?
Nasıl düzelteceksin abi?
yirmi yıldır ne yaptılar ki zaten?
He?
yirmi yıldır ne yaptılar zaten?
Abi seçimden önce düzeltiyordu, tamam.
Ama
Seçim bitti abi.
evet.
Düzeltebildi mi?
Ya faizi yüz, ya faizi yüzde yüz
Seçim de bitti, doğru mu?
Abi Türkiye yüzyılı başladı mesela şu anda.
yapacaksın ya doları yüz yirmi yapacaksın.
Evet.
Başka yolu yok.
Türkiye yüzyılı başlayalı üç dört ay oldu. Ne gördünüz yani? Neler, ne gelişmeler gördünüz ülkede?
Abi hiçbir şey göremedim ki. Geriye gidiyoruz abi her gün.
İşte siz görmüyorsunuz diyorlar.
Paranın değeri yok.
Mesela görenler var. Diyorlar ki işte İHA yaptık, SİHA yaptık.
Abi.
Teknofest'e gittiniz mi? Oraları gezdiniz mi?
Abi benim ne işim var orada?
Ülke gelişiyor diyorlar.
Ben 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 öğlenleyin yemeğe gittim.
Hı.
E, bir, bir buçuk İHA yedim. Yanına da tatlı olarak SİHA yedim. <laughs> Bak göbek şişti yani. Millet de onu yiyor.
Abi bak yüz bin T L'lik evler olmuş bir milyon iki milyon para olmuş ya.
üç T L mandalina yiyorum. Abi sen kes bundan sonra üç beş dolar var.
Yani yüz elli bin iki yüz binlik arabalar şu anda iki üç milyon para.
Evet.
Bak ben mesela iki sene önce arabamı sat.
Nasıl bu hale geldi?
Abi nasıl geldi?
Nas, nas, nas.
Kim yaptı bunu? Kim yaptı abi?
Dış güçler abi.
Abi ne diyeyim şimdi, ne diyeyim ki?
Dış güçler.
Ama dış.
Kim?
Zaten ne olsa dış güçler diyor zaten.
Dış. Bu dış güçler kim?
Amerika.
Amerika.
Tabii dış güçler ama.
Hı.
Abi hep aynı yani.
J ile bitiyor bu arada.
Bak ne olursa Amerika zaten.
Ama ama bazen de mesela dostum Biden denilebiliyor mesela.
Ama ticaretimiz de devam ediyor.
Yani işte ne o zaman dış değil.
O zaman dış güçten çıkıyor mu?
Dış oluyor.
O zaman he?
Dış oluyor o zaman.
Dış oluyor, gücü kaldırıyoruz.
Tabii.
Öyle mi?
Deprem, depremde gördük e, yurt dışından gelen tırlar da yardımı, bir sürü dış güçler ekiplerini, ölülerimizi çıkardılar, sağlık ekipleri kurdular. O zaman bunlar dış güçler değil miydi yani? Hani ne güzel biz ölüyoruz yani gidip seyretmek varken niye yardım gönderdi bunlar bize? Yani e, buna kim inanır?
Yani bu dış gücün adını koymak gerekmez mi yani?
Kadir inanır. İşte yuvarlak konuşuyorlar ki anlaşılmasın diye.
Abi hepsi birbiriyle aynı.
Yani şimdi Amerika dese, dese ki dış güçler yerine Almanya bize şunu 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 yaptı dese, Alman bakan çıkar, yürü git lan dersen yalan söylüyorsun der.
Mesela şimdi bir savaş var mesela şu anda. Şimdi mesela bir savaş var şu anda Filistin'de. Bir savaş var. Ee, İsrail Gazze'yi vuruyor. Yani burada ciddi bir sıkıntı var yani. İnsanlar orada acı çekiyorlar.
Abi zaten bak her yerde bak küçük bir savaş çıkıyor ya, Türkiye'de de olacak diyor.
Hı.
Yine yerel seçim var. Yine millet koyun gibi verecek oyunu. Adam yine devam edecek.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Bak bu adam üniversite öğrencisi. Bu adamın telefonuna baksana. Çıkar telefonu göster. Çıkar göster. Abi gördün mü abi?
Para yok abi.
Nasıl yazsın bu adam?
Kimsede para yok.
Bunu kullanıyor bu adam.
Sen bunu şimdi gösteri için mi taşıyorsun?
Yok abi, telefonu vereyim ara beni.
Ger- ger- gerçekten kullandığın telefon mu?
Telefonu ve- vereyim ara beni.
Ama belki bu daha çok hoşuna gidiyor belki.
Yok abi, para yok.
He?
Para yok. Millette para yok.
Para yok.
Evet.
Ondan diyorsun.
Her şey devlet devletin suçu yani bana bak.
Peki sen talebe misin? Öğ- öğrenci misin sen?
Evet.
Öğrencisin. Annem babam bakıyor sana haliyle.
Evet, annem babam bana bak.
Ee, peki harçlık alabiliyor musun?
Evet tabii, yoksa aç mı kalayım buralarda?
Hı? Şimdi sen ne okuyorsun? Ne, yani lisede mi okuyorsun?
Tıp öğrencisiyim abi.
Tıp öğrencisisin. Peki sen e, sabah evinden çıkarken baban sana kaç para harçlık veriyor?
Benim babam burada yok. Burada değiller.
Neredeler?
Memlekette.
Memlekette. Peki onlar e, senin bakımını, görümünü, masraflarını kim karşılıyor?
Ailem ama yettiği kadar yani.
Yettiği kadar.
Aynen.
E, ne gönderiyorlar mesela sana ayda?
Niye ben niye fiyat vereyim sana ya? Gerek var mı öyle şeylere?
Yettiği kadar yolluyorlar işte.
Yettiği kadar var o zaman imkanları.
Sana yetiyor mu peki?
Bana yetmiyor.
İmkan, imkanları var yani o zaman.
İmkanı yok.
Yani diyelim ki şu, şöyle diyelim, sen bir üniversite öğrencisisin.
Ben yet yettirmeye çalışıyorum. E, aynen.
Sen şimdi baban an, annem burada. Tamam mı? Baban annem burada. Sen okula gideceksin, akşam evine döneceksin. Babanın senin cebine kaç para harçlık koyması gerekir?
Normalde mi?
Hani yol parası var bunun içinde.
Abi valla yani
Tost yiyeceksin, bir tane kola içeceksin veya su içeceksin yani. Ne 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 alman gerekiyor?
yani minimum minimum dört.
En az bir en az bir emekli maaşı göndermesi lazım.
He?
Emekli maaşı.
Aynen öyle.
En az bir emekli maaşı.
Günlük abi, günlükten bahsediyorum.
Günlük ben dört yüz
Günlük. He?
dört yüz lira olması lazım.
lira bana yeter yani. dört yüz lira.
dört yüz lira.
Aynen.
otuz gün otuz günden ne yapar dört yüz?
Dışarıda yemek yiyen insan.
on iki bin lira.
on iki bin lira. Bir asgari ücret diyorsun değil mi abi?
Evet, evet.
Peki üç tane çocuğu varsa bu adamın böyle okuyan.
Okutamaz.
He, on iki bin lira, otuz altı bin lira harçlık abi.
Okut, okutamaz. Zaten zaten artık kirasını sor.
Harçlık abi, harçlık. Harçlık otuz altı bin lira abi.
Yurtta kalıyor.
He?
Yani ya bu maaş diye verilen şeyler maaş değil, harçlık. Yani bir çocuğa, bir gence asgari ücreti harçlık diye versen gider yani.